canım sakında. Patron saçma sapan bir şey yüzünden toplantıda üstüme geldi. Benim bir hatam falan da yoktu. Ben de işten çıkar çıkmaz içmeye gittim. Çok sarhoş olmuşum. Kıskandım işte. Olamaz mı? Ya sen bilmiyor musun benim kıskanç bir adam olduğumu? Sohbet etmeseydin o adamla o kadar. Sana yanıma gel diye bakıyorum, anlamazdan geliyorsun. Sevmeseydim yapar mıydım zaten? Senin yüzünden oldu. Kaç kere söyleyeceğim sana? Niye benim yapma dediğim şeyleri inadıma yapıyorsun? Sinirlendim bilmiyor musun böyle şeylere? İşte yine yaptın. Sanki durup dururken yapıyorum ben bunları sana.